Günaydın arkadaşlarım, canlarım. Bakın burada okula gitmeye çalışıyorum. Çok yorucu bir gündü gerçekten benim için ama çok eğlendiğim bir gündü. Şimdi böyle burada metrodayız. Burada metrodan çıktık. Çıkmaya çalışıyorum herhalde. İnşallah çıkacağım. Böyle videonun üstüne sesi kaydetmeye çalışmak da çok zormuş ama olsun. Şimdi çıkıyorum, metrodan çıktım. Sabahın 7'si ne geziyorsam dışarıda artık yani inanılmaz bir şey. Burada metro. Şimdi karşıya geçeceğim. Sonra da otobüs bekleyeceğim. Bakın burada da indim otobüsten. Ne kadar hızlıyım değil mi? İndim burada. Sonra da başka bir tane otobüs bekliyorum. Sonra bir daha otobüse biniyorum. Sonra okulun önünde de iniyorum. Burada da sizin için kombin videosu çekiyorum ama asla kombin videosuna benzemiyor. Çünkü Aynur'un çektiği kombin videoları daha güzel. Neyse Aynur'u kıskanıyoruz. Burada da bitti. Bakın şimdi çantamı göstereyim size. Burada otobüs bekliyorum. Çantamı elime gösterirsem ne olur? Sonra gösteremediğim için üzüldüğüm için sonra çanta videosu çektim ama ileride bir yerde yine çantamı gösteriyorum. Otobüs gelmiyor. Hiç güvenilir değil. Telefonum düşecekmiş gibi hissettim.
Summer depression comes every year. I just want to disappear. Summer depression. There's so much time to question my life. Summer depression.
Gelemedik ya Allah aşkına. Günaydın konuşmayı yapalım mı?
İkimiz bir yapalım.
Nereden yapayım?
Bilemedim.
Git o zaman. Günaydın. Yine de diyeyim. Konuşayım mı?
Günaydın. Konuş hadi. Günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Bu Fatma. Ben de.
Ben de.
Evet, ben kendimi tanıtıyorum. Utandım ya. Günaydın arkadaşlar. Bakın şimdi size çantamı göstereceğim. Evet, yoğun istek üzerine çantamda ne var videosu çekeceğim. Hem de metroda. Şaka tabii ki metroda değil de bu arada bir lavaboya gidip dudağımızda bir şeyler sürüyor. Bu ne böyle ya? Özürlü. Şeye benziyorum. Ruh.
Şimdi bilimsel araştırmalar zaman orada özellikle bilimsel soru çözümleme aşamalarından da bahsediyor.
Suicidal.
Aslında bizim hemşirelik süreci bilimsel aşamalara dayalı ve kimse kafasına göre Summer depression.
Social anxiety. Depression.
Bunların üç hocamızın da amacı There's so much time to question
Merhaba. Ama bir şey diyeceğim. Ben YouTube'a kombi videosu nasıl koyacağım? Dik olması lazım bu mesela.
Telefon aşağıda olup sen dik olacaksın.
Aynen, deneyelim mi? Aynen, bunu koydum hayal et.
Çok uzak duruyor.
Şunu yukarı
Geleceğe yönelik düşünüyorum.
İzmirli olsun.
İzmirli olmasın.
Şimdi dersimiz bitti. Şimdi bizim dersimiz bitti. Biz de kızlarla beraber bu sağ taraftakilerin hepsi benim arkadaşlarım. Hep beraber BİM'den bir şeyler alıp parkta oturmaya karar verdik. Burada BİM'e yürüyoruz. BİM'e biz yürümüyoruz. Ben tırmanıyoruz çünkü gerçekten BİM çok uzak. Dağ gibi resmen yol yani. Şimdi burada yürüyoruz. Yürümeye devam ediyoruz. Sonra gidip parkta oturmaktan vazgeçtik. Hep beraber AVM'ye gitmeye karar verdik. Nereden çıktı bilmiyorum ama aramız çok uzundu. Saat 12'den 3'e kadar kocaman bir aramız vardı ve biz de böyle değerlendirmeye karar verdik.
Arkadaş kuralı, tamam mı? Bu arkadaş kuralı yoldan karşıdan karşıya geçerken.
Christmas candy, Christmas candy, hanging on the tree. Fine and dandy Christmas candy tastes so good to me. Santa comes but once a year to bring us lots of joy. Loaded down with Christmas cheer for every girl and boy. Christmas comes but once a year, bringing joy, goodwill, and cheer. Everyone will gather round to see what Santa brought to town.
Fancy toys for one and all, as the snowflakes gently fall. There's one thing that's dear to me, Christmas candy on the tree.
Christmas candy, Christmas candy, hanging on the tree. Fine and dandy Christmas candy tastes so good to me. Santa comes but once a year to bring us lots of joy. Loaded down with Christmas cheer for every girl and boy.
Burada çok komik ya. Şey yapmaya çalışıyoruz. Deniz üstü köpür yapmaya çalışıyoruz ve yapamadık. O kadar komikti ki sonra yapabildik. Sonra ben story attım. Çok eğlenceliydi ama burada da üstüme sular falan döküldü. Çünkü ne biçim yapıyorlar görüyorsunuz böyle. Her yerim şey oldu. Meyve suyu. Sonra Fatma yapmayı öğrendi. Sonra burada Eda yapıyor. Sonra da ben onu story attım. Çok eğlenceliydi. Bakın yapabildi, gördünüz mü? Sonra burada tuvaletini yapan köpeği çektim. Bakın tuvaletini yapıyor köpek. Sonra biz burada okula geldik. Sonra ertesi gün fizyoloji quizimiz olduğu için ders çalışmaya karar verdik. Bu arada aramızda ne kadar büyükse 3 saatte yapmadığım şey kalmamış. Burada Meltem herkese ders anlatmaya çalışıyor. Bakın şimdi göreceksiniz. Ve bitti. Sonra TEDA anatomi dersine geldik. Anatomi dersinde de çok güzel bir şekilde bir şeyler öğrenmeye çalıştık. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan.
Daha da bozmayalım. Bence güzel oldu.
Çok güzel şarkı söyledim.
I cry in my sleep, waking up feeling like shit. It's a normal thing to feel like this. I don't care, I'm feeling down. I wanna stay home, never go outside. Summer depression comes every year. I just want to disappear. Summer depression. There's so much time to question.
Ve histoloji dersi de bitti. Sonra da şimdi okuldan çıkıyoruz. Artık hava iyice kararmış. Çok yoruldum. Bayağı yoruldum çünkü sabahleyin ilk dersimiz hemşirelik felsefesiydi. Sonra anatomi, sonra da histoloji ve akşam saat 7 çıktığımız saat. Çok yoruldum. Bayağı yorucu bir gündü benim için. Ve şükürler olsun bitti. Çok mutluyum bittiği için. Ve son. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.